Kargalık Mahallesi'nde iletişim altyapısını güçlendirecek önemli bir yatırım hayata geçiriliyor. Korkuteli Türk Telekom Şefliği ile yapılan istişareler sonucunda başlatılan proje kapsamında Tüvtürk Muayene İstasyonu önünden Yonca Siteleri önüne kadar uzanan ana yol güzergahındaki ve Tüvtürk karşısında yamaçta bulunan evlerin ortasından geçen telekom hatları fiber optik kablo sistemiyle yer altına alınıyor. Çevre yolu ve Çay Yolu üzerindeki bölgeleri de kapsayan bu çalışma sayesinde Kargalık Mahallesi daha modern, güvenli ve kesintisiz bir iletişim altyapısına kavuşacak. Kargalık Mahallesi Muhtarı Şaban Özbek, projeye katkı sunan başta Türk Telekom Korkuteli Şefi Osman Zeki Şeref olmak üzere emeği geçen herkese mahalle halkı adına teşekkür etti. Özbek, “Bu yatırım mahallemiz için büyük bir kazanım. Artık hem daha sağlıklı hem de kesintisiz bir iletişim altyapısına sahip olacağız. Emeği geçen herkese minnettarız” ifadelerini kullandı.